Toplum içinde iki kanun var diyor Baal HaSulam. Birisi almak, kendim için alıyorum. Birisi de topluma veriyorum. Öyle değil mi? Dünyevi hayatımızda da öyle. Toplum için bir şeyler yapıyorum ve toplumdan da alıyorum. Yani ekmek paramı topluma verdiğim hizmetten kazanıyorum. Bu bir alışveriş, öyle değil mi? Hepimiz toplum içerisinde bir alışveriş içerisindeyiz. Dolayısıyla iki kanun var. Almak, vermek. Bunu nasıl organize edeceğiz? İşimiz bu. Okuyalım. Genel olarak incelediğimizde toplumda gerçekleştirmemiz gereken sadece iki ıslah bulunuyor. Bunlara almak ve ihsan etmek denilebilir. Bunun anlamı doğaya göre toplumun her bir üyesi toplumdan ihtiyaçlarını karşılamalı ve çalışması vasıtasıyla topluma faydalı olmalıdır. Ve eğer bir kişi bu iki kuraldan birini bozarsa acımasızca cezalandırılır. Yani hem almayı hem de ihsan etmeyi öğrenmek zorundayım. Birinde hata yaparsam cezalandırılıyorum. Dolayısıyla bize bahsettiği şey çok basit. İhtiyaçlarım neyse onları tayin ediyorum, onları alıyorum. Geriye kalan her şey topluma vermek için. Alma olayında çok ustayız. Tamam, hepimiz çıktığımız zaman toplumdan ne alacağımızı, dışarıdaki insanlardan ne istediğimizi, ne elde etmek istediğimizi biliyoruz. Bir şeyi yanlış bir şekilde alırsak cezasını hemen veriyor bize toplum. Çaldığım zaman yakalanınca hemen hapse giriyorum. Ya da bir arkadaşıma yanlış davrandığım zaman mahcubiyetini hemen yaşıyorum. Toplum alırken cezasını tak diye veriyor bize. İhsan etmek biraz problem. Çünkü ihsan ettiğim zaman, topluma verdiğim zaman bunun ölçüsü nedenli olduğu dışarıda hesap kitap yapılıp da bana geri ceza olarak dönmüyor eğer uygun bir şekilde yapmıyorsam. Atıyorum. İşteyim, işimi yapıyorum. Ama ya kafama göre yapıyorum, yaptığım şekilde yapıyorum. İşimi yaptığım şekilde topluma verdiğim emeğin boyutunda o ölçü ölçülebilir bir şey değil. İnsanın çabası yani ölçülemez. Vermekte bir ölçü maalesef ayarlayamıyoruz. O yüzden onun cezası da dolaylı yoldan geliyor. Anında değil. O yüzden başıma birden bir şey geldiği zaman neden geldiğini bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Sanki havadan geldi ve neden ben? Bu toplumdaki ilişkimde vermede, almada dengemin olmadığından kaynaklanıyor. Yani çektiğimiz tüm ızdıraplar dünyada bu iki eylemde hatalar yaptığımız için, almakta ve vermekte. Şimdi ihsan etme bizde içgüdüsel bir şey değil. İç, içimizde öyle bir dürtü yok yani, bizim alma dürtümüz var. Biz sadece toplumdan alabilmek uğruna bir şeyler yapmaya, vermeye razıyız. Doğamız bu. O yüzden iki taraftan da ne yapıyoruz? Kırbaçlanıyoruz, hırpalanıyoruz. Aynı zamanda aldığımız şeyin cezasını birden görmek doğa tarafından da var. O kadar çaba sarf ediyorum, elde ediyorum ve haz ve arzu birbirini iptal ediyor. Yine var elde iki kat bu sefer boşluk. Dolayısıyla cezası doğa tarafından bariz.